Hayat pahalılığı artmaya devam ediyor. Vatandaşa yük olan zamlar her adımını düşünerek atmasına neden oluyor. Biz de vatandaşa sorduk. Yağ gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce yağ fiyatlarının artışının sebebi ne?
Ya düşünecek bir şey yok. Esasında millet bu kadar baskı yapmasa bunların fiyatı yukarı çıkmaz. Millet gidiyor, kapıyor.
Her şeye zam geldi. Sade yağ değil ki. Neredeyse kendimize zam gelecek yani. O kadar diyorum. Başka bir şey yok. Ha, devletimiz bu konuda indirimlerini yapsın yani. Milletimize iyi davransın. Çünkü milletimiz devletisi için çok iyi davranıyor.
Bence yerli üretim olmadığı müddetçe, dışarıya bağımlı olduğumuz müddetçe bu gelecektir. Bir an önce yerli üretime geçmemiz gerekmektedir. Benim görüşüm budur.
Çok arttı. Her şeyin fiyatı çok arttı. Bu kadar olmaması gerekiyor. Bence herkesin şu an yağ almak ve saklamak yerine artık kimsenin yağ almaması ve bunu hani protesto etmesi, bu fiyatlarda kimse yağ alamıyor şeklinde olması gerektiğini düşünüyorum. Yani 18 litrelik yağı 36 taksite bölen bir ülkede yaşıyoruz yani. Bu şekilde artık olmaz diye düşünüyorum. Hele Ramazan var önümüzde. Artık yani yemekler daha fazla yapılacak diye fiyatlar ne kadar daha artabilir bilmiyorum. Sadece yağ değil, benzin. Yani önümüzdeki her şeyin fiyatları çok arttı. Artık marketler yani hele firmaların saklaması işte fiyat artışlarına göre hareket etmesi. Her şey çok yanlış ilerliyor.
Ne kadar daha dayanabiliriz onu bilmiyorum tabii ki. Ben emekli bir vatandaşım ve her gün soframızdan sürekli bir şeyler eksiliyor.
Bu zamlar daha öncesinden gelmişti. Ha şimdi de tahmin ediyorum ayçiçek üretiminin olmamasından kaynaklanıyor.
Sıvı yağ hiç bulunmuyor. İşte kaç tane, 10 tane markete vardım, hiçbir tanesi yok. Hiçbir tanesi alamayız. Asgari ücretten çalışan bir adamıyım. Yağ yok, hiç. Alacak bir şey yok.
Diyorlar ki bilmem Rusya'da kargo gemimiz kaldı. Oradan yağ geliyor. Ukrayna'dan geliyor. Neden Türkiye'de bu kadar zeytinlikler var da Türkiye'de yağ üretilmiyor? Ben mesela sipariş veriyorum. Daha İzmir'den, başka yerlerden yağ çok. Neden satmıyorlar? Ben onu anlamış değilim.
Çok yüksek fiyatlar. Aracılar çok fazla yağlara zam koyuyorlar. Üretici hiçbir şey yiyemiyor. Kazanamıyor. Hepsini aracılar yiyor.
Pazar günü göremedik raflarda. Bugün sabahleyin yine çıkmış. Ha. Fiyatlanmış öyle çıkmış raflara.
Sizin de o dostlarınız hiç böyle bir şey gördünüz mü?
Hükümetin de yani bu gelen zamlara müdahale edemediğini açıkça görüyoruz yani. Burada işte vatandaş mağdur oluyor. Hatta işte ne, efendim ne Rusya'dan gelen ayçiçek şu bu.
Onlar da etkiliyor tabii haliyle ama bir de bir manipülasyon yaratıldı. Hani yani Rusya'dan işte ayçiçek gelmeyecek, işte ham madde gelmeyecek, yağ gelmeyecek, şu gelmeyecek, bu gelmeyecek. Ben öyle olacağına inanmıyorum. Yani vatandaş burada biraz şey olsun, rahat olsun.
İki tane alan yerde 5 tane alıyor, 10 tane alıyor. Bunun yüzünden marketler yani eğer 2 milyon zam ediyor, 5 milyon, 10 milyon zam ediyor.
Zaten her şeyin fiyatı çok fazla. İşte yağ fiyatlar da üstüne geliyor. İşte zaten bir taneyle sınırlı falan alma işleri. Yani bulamıyoruz. Geçen babam gitmiş, alamadı o. Yağ bittiği için stoklarda da kalmamış.
Ben ilkokulda okurken dünyada 7 devlet var derdi bizim öğretmenimiz, kendi kendini besleyebilen. Birisi de Türkiye diye söylerdi bizim öğretmenimiz. Şimdi ne oldu? Biz her şeyi dışarıdan alır olduk. Bu zamana kadar ki yapılan bence ki dışarıdan alımlar, çiftçiye destek zayıf olduğu müddetçe, üretim olmadığı müddetçe biz dışarı bağımlı olmak zorundayız. Ve zam gelir de gelir, gelir de gelir.
Temel ihtiyaç, temel gıdanın bu kadar pahalı olduğu bir ülkede nasıl diğer, yani lüks değil temel olan şeyin bu kadar pahalı olması çok şaşırtıcı. Yani bu şekilde olmaması gerekiyor.
Evde şimdi yağ yok. Bilmeyin ne olacak. Halimiz Allah için sabır versin bize yani.
Yağsız kalmayız. Bu memlekette her şey var.